Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 10. Söz. Zeyl'in 3. parçası, yani ilave bölümün 3. parçası. Buraya Zeyl'in 3. parçası olarak giren bu kısım ayrıca şualardan ikinci şuanın hatimesinde uzunca bir haşiye başlığı adı altında da yer almaktadır. Haşir münasebetiyle bir sual. Kur'an'da mükerreren yani tekrarla in kânet illa sayhaten vahide. Kıyamet işi tek bir sayha ile olacak. Hem ve ma emrus saati illa kelemhil basar. Kıyametin gerçekleşmesi ise göz açıp kapayınca kadardır. Fermanları gösteriyor ki haşr-ı azam, yani öldükten sonra ahirette tekrar diriltilip Allah'ın huzuruna toplanma bir anda zamansız vücuda geliyor. Dar akıl ise bu hadsiz derece harika ve emsalsiz olan meseleyi izan ile, yani şüphesiz ile kabul etmesine medar olacak meşhut bir misal ister. Yani görünen bir misal ister. Elcevap. Haşirde ruhların cesetlere gelmesi var. Hem cesetlerin ihyası var, yani diriltmesi var. Hem cesetlerin inşası var, yani bina edilmesi var. Bu da üç meseledir. Birinci mesele, ruhların cesetlerine gelmesine misal ise gayet muntazam bir ordunun efradı, yani fertleri, bireyleri istirahat için her tarafa dağılmışken yüksek sadalı bir boru sesiyle toplanmalarıdır. Evet, İsrafil'in borusu olan sur, ordunun borazanından geri olmadığı gibi ebedler tarafında ve zerreler alemindeyken ezel canibinden, yani tarafından gelen Elestu birabbikum hitabını işiten, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim hitabını işiten ve galu bela, onlar da evet diye ikrar etmişlerdi ile cevap veren ervahlar, yani ruhlar elbette ordunun neferatından binler derece daha musahhar ve muntazam ve mutidirler. Yani emre uyan, düzenli ve itaat edenlerdirler. Hem değil yalnız ruhlar, belki bütün zerreler dahi bir orduyu sübhani, yani her türlü kusur ve noksanlıktan uzak olan Cenab-ı Allah'ın bir ordu gibi yaratıp sevk ettiği yaratıklar ve emirber neferleri, yani emre hazır askerleri olduğunu kat'i burhanlarla 30. söz ispat etmiş. İkinci mesele.
Cesetlerin ihyasına misal ise, yani cesetlerin diriltilmesine misal ise, çok büyük bir şehirde, şenlik bir gecede bir tek merkezden 100.000 elektrik lambaları adeta zamansız bir anda canlanmaları ve ışıklanmaları gibi bütün küre-i arz yüzünde dahi bir tek merkezden 100 milyon lambalara nur vermek mümkündür. Madem Cenab-ı Hakk'ın elektrik gibi bir mahluku yani yaratılmışı ve bir misafirhanesinde bir hizmetkarı yani hizmetçisi ve bir mumdarı yani ışık vereni Halık'ından aldığı terbiye ve intizam dersiyle bu keyfiyete mazhar oluyor. Elbette elektrik gibi binler nurani hizmetkarlarının temsil ettikleri hikmet-i ilahiyenin muntazam kanunları yani düzenli kanunları dairesinde haşr-ı azam ya tarifetül aynda yani göz açıp kapayınca kadar vücuda gelebilir. Üçüncü mesele, ecsadın defaten inşasının misali ise, yani cesetlerin birdenbire meydana gelmesinin misali ise bahar mevsiminde birkaç gün zarfında nevi beşerin umumunda 1000 derece ziyade olan umum ağaçların bütün yaprakları evvelki baharın aynı gibi birden mükemmel bir surette inşaları ve yine umum ağaçların umum çiçekleri ve meyveleri ve yaprakları geçmiş baharın mahsulatı gibi berk gibi yani şimşek gibi bir suratle icatları, hem o baharın mebdeleri yani başlangıçları olan hadsiz tohumların, tohumcukların, çekirdeklerin, köklerin birden beraber intibahları yani uyanmaları ve inkişafları ve ihyaları yani hayat vermeleri, hem kemiklerden ibaret olarak ayakta duran envat yani ölüler gibi bütün ağaçların cenazeleri bir emirle defaten basubadel mevte yani öldükten sonra tekrar diriltilmeye mazhariyetleri ve neşirleri yani yayılmaları, hem küçücük hayvan taifelerinin hadsiz efratlarının gayet derecede sanatlı bir surette ihyaları, hem bilhassa sinekler kabilelerinin haşirleri ve bilhassa daima yüzünü, gözünü, kanadını temizlemekle bize abdesti ve nezafeti ihtar eden ve yüzümüzü okşayan göz önündeki kabilenin yani topluluğun bir senede neşr olan efradı, Beni Adem'in yani Adem oğullarının Adem zamanından beri gelen umum efradından fazla olduğu halde her baharda sair kabilelerle yani diğer topluluklarla beraber birkaç gün zarfında inşaları ve ihyaları, haşirleri elbette kıyamette ecsacı insaniyenin yani insan cesetlerinin inşasına bir misal değil belki binler misaldir.
Evet, dünya darul hikmet yani hikmet yeri ve ahiret darul kudret olduğundan yani kudret yeri olduğundan dünyada hakim, mürettip, müdebbir, mürebbi gibi yani her şeyi tertip ve düzene sokan, idare eden, ilmiyle her şeyin sonunu görüp ona göre hikmetli iş yapan, her şeyi terbiye eden, eğiten, yetiştiren gibi çok isimlerin iktizasıyla dünyada icat-ı eşya bir derece tedrici yani yavaş yavaş ve zamanla olması hikmet-i Rabbaniye'nin muktezası olmuş yani gerekliliği olmuş. Ahirette ise hikmetten ziyade kudret ve rahmetin tezahürleri için maddeye ve müddede yani zamana ve zamana ve beklemeye ihtiyaç bırakmadan birden eşya inşa ediliyor. Burada bir günde ve bir senede yapılan işler ahirette bir anda, bir lemhada yani bir göz atışta inşasına işareten Kur'an-ı Mucizül Beyan ve mâ emrus saati illa kelemhil basari ev huve akrab ferman eder. Yani kıyametin gerçekleşmesi ise göz açıp kapayıncaya kadar yahut ondan da yakındır. Eğer haşrin gelmesini gelecek baharın gelmesi gibi kat'i bir surette anlamak istersen haşre dair 10. söz ile 29. söze dikkatle bak. Gör. Eğer baharın gelmesi gibi inanmazsan gel parmağını gözüme sok. Dördüncü mesele olan mevti dünya ve kıyamet kopması ise yani dünyanın ölümü ve kıyametin kopması ise bir anda bir seyyare yani gezegen veya bir kuyruklu yıldızın emri Rabbani ile küremize, misafirhanemize çarpması bu hanemizi harap edebilir. 10 senede yapılan bir sarayın bir dakikada harap olması gibi. Zeylin dördüncü parçası. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramim. Kul yuhyihellezî enşe'ehâ evvele merratin ve huve bikulli halqin alim. Yani insan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sen de kim onları bidayeten yani başlangıçta inşa edip hayat vermiş ise o diriltecek. 10. sözün 9. hakikatının 3. temsilinde tasvir edildiği gibi bir zat göz önünde bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde biri dese şu zat efradı istirahat için dağılmış olan bir taburu bir boru ile toplar, tabur nizama gelir.
Yani bir askeri birlik nizama gelir. Sen ey insan desen inanmam. Ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Aynen onun gibi hiçlikten yeniden ordu misal bütün hayvanat ve sair zihayatın tabur misal cesetlerini kemali intizamla ve mizan-ı hikmetle o bedenlerin zerratını yani zerrelerini ve letaifini yani duygularını emri kün feyekun ile kaydedip yerleştiren ve her karnda yani asırda hatta her baharda ruh-u zeminde yüz binler ordu misal zevil hayatın yani hayat sahiplerinin envalarını ve taifelerini icat eden bir zat-ı kadir alim yani her şeyi hakkıyla bilen ve sonsuz güç ve kudret sahibi olan zatın tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye yani esas parçaları ve eczai asliyeyi yani asıl parçaları bir sayha ile yani sesleniş ile Sur İsrafil'in borusuyla nasıl toplayabilir? İstibat suretinde yani akıldan uzak görme suretinde denilir mi? Denilse eblehçesine bir divaneliktir yani ahmakçasına bir divaneliktir, deliliktir. Hem Kur'an kah oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın ahiretteki harika efallerini yani fiillerini kalbe kabul ettirmek için ihzariye hükmünde yani hazırlık hükmünde ve zihni tasdike müheyya etmek için yani zihni doğrulamaya hazırlamak için bir idadiye suretinde yani bir hazırlık suretinde dünyadaki acayip efalini zikreder. Yani şaşırtıcı ve hayret uyandırıcı işlerini zikreder. Veyahut istikbali ve uhrevi olan ef'al acibe-i ilahiyeyi yani Cenab-ı Allah'ın şaşırtıcı ve hayret uyandırıcı harika fiillerini öyle bir surette zikreder ki meşhudumuzun yani görünenimiz olan çok nazireleriyle yani örnekleriyle onlara kanaatimiz gelir. Mesela evelem yaral insanu enne halaknahum min nutfetin fe izâ huve hasimun mubin. Hasimun mubin. Görmedi mi o insan? Biz onu bir damla sudan yarattık da sonra o bize apaçık bir düşman kesiliverdi. Ta surenin ahirine kadar yani sonuna kadar. İşte bu bahiste haşir meselesinde Kur'an-ı Hakim haşrı ispat için 7-8 surette muhtelif bir tarzda ispat ediyor. Evvela neş'e-i ulayı nazara verir. Yani insanın ilk yaratılışını nazara verir. Der ki, nutfeden alakaya yani kan pıhtısına, alakadan mudgaya, mudgadan yani et parçasından ta hilkati insaniyeye kadar yani insanın yaratılışına kadar olan neşetinizi görüyorsunuz. Nasıl oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? Yani öldükten sonra ikinci kez yaratılışı inkar ediyorsunuz. O onun misli belki daha ehvenidir, yani daha kolayıdır. Hem Cenab-ı Hak insana karşı ettiği ihsanat azimeyi yani çok büyük insanları ellezî ceale lekum mineşşeceril ahzari nara. Odur ki yemyeşil ağaçtan size ateş çıkarır kelimesiyle işaret edip der. Size böyle nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Hem remzen der ki yani işareten der. Ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını kıyas edemeyip istibdad ediyorsunuz. Yani akıldan uzak görüyorsunuz. Hem semavat ve arzı halk eden, yani gökleri ve yeri halk eden, semavat ve arzı meyvesi olan insanın hayat ve mematından aciz kalır mı? Koca ağacı idare eden, o ağacın meyvesine ehemmiyet vermeyip başkasına mal eder mi? Bütün ağacın neticesini terk etmekle, bütün eczasıyla hikmetle yorulmuş hilkat şeceresini, yaratılış ağacını abes ve beyhude yapar mı zannedersiniz? Der, haşirde sizi ihya edecek zat öyle bir zattır ki bütün kainat ona emirber, nefer hükmündedir. Emri kün feyekun ile yani Cenab-ı Hak bir şeyin olmasına murad ettiği zaman onun işi sadece ol demektir. O da oluverir'e karşı kemal inkiyatla yani tam itaatle serfuru eder yani boyun eğer. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar ona ehven gelir yani kolay gelir. Bütün hayvanatı icat etmek bir sinek icadı kadar kudretine kolay gelir. Bir zattır. Öyle bir zata karşı men yuhyil izam, çürümüş kemikleri kim diriltir deyip kudretine karşı tacizle meydan okunmaz. Sonra fesubhanellezi biyedihi melekutu kullu şeyin. Her şeyin hüküm ve tasarrufu elinde olan zat her türlü kusur ve noksandan münezzehtir tabiriyle her şeyin dizgini elinde, her şeyin anahtarı yanında, gece ve gündüzü, kış ve yazı bir kitabın sayfeleri gibi kolayca çevirir. Dünya ve ahireti iki menzil gibi bunu kapar. Onu açar bir kaderi zülcelal'dir. Yani sonsuz haşmet Ve yücelik sahibi ve her şeye gücü yeten Allah'tır. Madem böyledir, bütün delailin neticesi olarak ve ileyhi turcaun, siz de ona döndürüleceksiniz. Kabirden sizi ihya edip, haşre getirip, huzur-u kibriyasında, yani sonsuz büyüklük sahibi olan Allah'ın huzurunda hesabınızı görecektir. İşte şu ayetler haşrin kabulüne zihni müheyya etti. Yani zihni hazırladı. Kalbi de hazır etti. Çünkü nezairini yani benzerlerini dünyevi efal ile de gösterdi. Yani dünyevi işler ile de gösterdi. Hem kah oluyor ki ef'al-i uhreviyesini yani ahirete ait işleri öyle bir tarzda zikreder ki dünyevi nezairlerini yani benzerlerini ihsas etsin, yani hissettirsin, ta istibdat ve inkara meydan kalmasın. Yani akıldan uzak görmeye ve inkara meydan kalmasın. Mesela İzâ şemsu kuvvirat, güneş dürülüp toplandığında ve İzâ semâun fatarat, gök yarıldığında ve İzâ semâun şakkat, gök yarıldığında ilahir. İşte şu surelerde kıyamet ve haşirdeki inkılabat-ı azime, yani çok büyük değişimleri ve tasarrufatı rububiyeti, yani Allah'ın her şeyi dilediği gibi kullanması ve yönetmesi öyle bir tarzda zikreder ki insan onların nazirelerini yani benzerlerini dünyada mesela güzde, baharda gördüğü için kalbe dehşet verip akla sığmayan o inkılabatı kolayca kabul eder. Şu üç surenin meali icmalisine yani kısaca açıklamasına işaret dahi pek uzun olur. Onun için bir tek kelimeyi numune olarak göstereceğiz, yani örnek olarak göstereceğiz. Mesela İzâ suhufu nuşirat, defterler açıldığında kelimesi ifade eder ki haşirde herkesin bütün amali yani davranışları bir sayfa içinde yazılı olarak neşrediliyor. Şu mesele kendi kendine çok acayip olduğundan akıl ona yol bulamaz. Fakat surenin işaret ettiği gibi Haşr-ı Bahari'de başka noktaların naziresi olduğu gibi şu neşr-i suhuf yani hesapların görülmesi için amel defterlerinin meydana çıkarılıp herkesin hesabının görülmesi naziresi pek zahirdir, yani açıktır. Çünkü her meyvedar ağacın ve çiçekli bir otun da amelleri var, fiilleri var, vazifeleri var. Esma-i İlahiye'yi ne şekilde göstererek tesbihat etmişse ubudiyetleri var.
İşte onun bütün bu amelleri tarihi hayatlarıyla, hayatın tarihleriyle beraber umum çekirdeklerinde, tohumcuklarında yazılıp başka bir baharda, başka bir zeminde çıkar. Gösterdiği şekil ve suret lisanıyla gayet fasih bir surette analarının ve asıllarının amalini zikrettiği gibi, yani davranışlarını zikrettiği gibi dal, budak, yaprak, çiçek ve meyveleriyle sayfe-i amalini neşreder. Yani iş ve davranışlarının yazıldığı sayfeleri neşreder. İşte gözümüzün önünde bu hakimane, yani hikmetli bir şekilde, hafizane yani koruyup gözeterek, müdebbirane yani tedbirli bir şekilde, mürebbiyane yani terbiye ederek ve yetiştirerek, latifane yani hoş ve güzel bir şekilde şu işi yapan odur ki der, İze suhufu nuşirat. Başka noktaları buna kıyas eyle. Kuvvetin varsa istinbat et, yani bir söz veya bir işten gizli bir mana ve hüküm çıkarma. Sana yardım için bunu söyleyeceğiz. İşte İze şemsu kuvvirat. Güneş dürülüp toplandığında şu kelam tekfir lafzıyla, yani sarmak ve toplamak manasıyla parlak bir temsile işaret ettiği gibi nazirini dahi ima eder. Yani benzerini dahi gösterir. Birinci, evet Cenab-ı Hak tarafından adem ve esir ve sema, yani yokluk, kainatı kaplandığı inanılan madde, esir maddesi ve sema perdelerini açıp, yani gök perdelerini açıp, güneş gibi dünyayı ışıklandıran pırlanta misal bir lambayı hazine-i rahmetinden çıkarıp dünyaya gösterdi. Dünya kapandıktan sonra o pırlantayı perdelerine sarıp kaldıracak. İkinci veya ziya metaanın, yani ışık kıymetli eşyasını neşretmek ve zeminin kafasına ziyayı zulmetle münavebeten, yani nöbetleşerek sarmakla muvazzaf bir memur olduğunu, yani görevli bir memur olduğunu ve her akşam o memura metaanı toplattırıp gizlettiği gibi kah olur bir bulut perdesiyle alışverişini az yapar, kah olur ay onun yüzüne karşı perde olur, muamelesini bir derece çeker, metaanı yani kıymetli eşyasını ve muamelat defterlerini yani işlerini topladığı gibi elbette o memur bir vakit o memuriyetten infisal edecektir, yani görevinden ayrılacaktır. Hatta hiçbir sebebi azıl bulunmazsa, yani memurluktan çıkarılma sebebi bulunmazsa şimdilik küçük fakat büyümeye yüz tutmuş yüzündeki iki leke büyümekle Güneş yerin başına izni ilahi ile sardığı ziyayı emr Rabbani ile geriye alıp güneşin başına sarıp haydi yerde işin kalmadı der, cehenneme git, sana ibadet edip senin gibi bir memuru musahharı sadakatsizlikle tahkir edenleri yak der. İze şemsü kuvvirat fermanını lekeli siyah yüzüyle yüzünde okur. Yani güneş dürülüp toplandığında fermanını lekeli siyah yüzüyle yüzünde okur. Zeylin 5. parçası. Bu kısım aynı zamanda 26. lemanın 5. ricasının haşirle ilgili bir parçasıdır. Evet, nas-ı hadisle yani hadisin metni ve kesin hükmüyle nev-i beşerin en mümtaz şahsiyetleri yani seçkin şahsiyetleri olan 124 bin enbiyanın icma ve tevatürle kısmen şuhuda yani gözle görmelerine ve kısmen hakkal yakine istinaden yani bizzat yaşayarak kesin bilgi edinmeye istinaden müttefikan ahiretin vücudundan ve insanların oraya sevk edileceğinden ve bu kainat halıkının kat'i vaat ettiği ahireti getireceğinden haber verdikleri gibi onların verdikleri haberi keşif ve şuhud ile yani gözle görme ile ilmel yakın suretinde tasdik eden 124 milyon evliyanın o ahiretin vücuduna şehadetleriyle ve bu kainatın sani hakiminin bütün esması bu dünyada gösterdikleri cilveleriyle yani görünümleriyle bir alemi bekayı yani sonsuz ve kalıcı alemi bilbedaha iktiza ettiklerinden yani apaçık bir şekilde gerektirdiklerinden yine ahiretin vücuduna delaletiyle ve her sene baharda ruh-u zeminde yani yeryüzünde ayakta duran had ve hesaba gelmez ölmüş ağaçların cenazelerini emri kün feyekun ile ihya edip basubadel mevte yani öldükten sonra tekrar diriltilmeye mazhar eden yani eriştiren ve haşir ve neşrin yani öldükten sonra ahirete tekrar diriltilerek Allah'ın huzuruna toplama ve tekrar dağılıp yayılmasının yüz binler numunesi olarak nebatat taifelerin yani bitkiler taifelerinden ve hayvanat milletlerinden 300 bin nevileri yani çeşitleri haşir ve neşreden hadsiz bir kudret-i ezeliye ve hesapsız ve israfsız bir hikmet-i ebediye ve rızka muhtaç bütün ziruhları yani ruh sahiplerine kemali şefkatle yani tam bir şefkatle gayet harika bir tarzda iaşa ettiren yani besleyen ve her barda az bir zamanda hatla hesaba gelmez yani sonsuz ve sınırsız olarak envai zinet ve mehasini yani süs ve güzelliklerinin çeşitlerini gösteren bir rahmeti bakiye yani devamlı olan şefkat ve merhamete ve bir inayet-i daimeye yani devamlı yardıma bilbedahe ahiretin vücudunu istilzam ile yani gerektirme ile ve şu kainatın en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın en sevdiği masnu yani sanat eseri varlığı ve kainatın mevcudatıyla yani varlıklarıyla en ziyade alakadar olan insandaki şedid, sarsılmaz, daimi olan aşkı beka ve şevki ebediyet ve amali sermediyet bilbedahe işaret ve delaletiyle bu alemi faniden sonra bir alemi baki ve bir dar ahiret ve bir dar saadet bulunduğunu o derece kat'i bir surette ispat ederler ki dünyanın vücudu kadar bilbedahe ahiretin vücudunu kabul etmeyi istilzam ederler yani gerektirirler. Haşiye 1. Evet, sübutu bir emri yani varlığı kesin ve gerçek olan bir emri ihbar etmenin, yani haber vermenin kolaylığı ve inkar ve nefyetmenin gayet müşkül olduğu bu temsilden görünür. Şöyle ki, biri dese meyveleri süt konserveleri olan gayet harika bir bahçe küre-i arz üzerinde vardır. Diğeri dese yoktur. İspat eden yalnız onun yerini veya bazı meyvelerini göstermekle kolayca davasını ispat eder. İnkar eden adam nefyini ispat etmek için bütün küre-i arzı görmek ve göstermekle davasını ispat edebilir. Aynen öyle de cenneti ihbar edenler yüz binler tereşşuhatını yani sızıntılarını, meyvelerin asarını gösterdiklerinde kat'i nazar iki şahidi sadıkın yani doğru sözlü şahidin sübutuna ya varlığının kesin ve gerçek olmasına şehadetleri kafi gelirken onu inkar eden hadsiz bir kainatı, hadsiz ebedi zamanı temaşa etmek yani seyretmek ve görmek ve eledikten sonra inkarını ispat edebilir, ademini gösterebilir. İşte ey ihtiyar kardeşler, imanı ahiretin yani ahirete imanın ne kadar kuvvetli olduğunu anlayınız. Madem Kur'an-ı Hakim'in bize verdiği en mühim bir ders imanı bil ahirettir, yani ahirette öldükten sonra dirileceğine, haşir ve neşre, cennet ve cehenneme inanmaktır. Ve o iman da bu derece kuvvetlidir. O iman da öyle bir rica ve bir teselli var ki 100.000 ihtiyarlık bir tek şahsa gelse bu imandan gelen teselli mukabil gelebilir, yani karşılık gelebilir. Biz ihtiyarlar elhamdülillahi ala kemalil iman deyip ihtiyarlığımıza sevinmeliyiz.